Haydi iyi geceler abim.
Hayırlı geceler koçum. Allah rahatlık versin. Heh. Sağ olasın kardeş. Sen ver onu bana. Tamam, ben hallettim haydi. Heh. Onu da taka buraya. Ha.
Tahir arıyor.
Nefesim.
Canım.
Biz geldik İstanbul'a. Otele de yerleştik.
Nasıl geçti yolculuk?
Nasıl olsun nefes? İstanbul'a 2 saatte geldik. Otele gelmemiz de 2 saat. Fışkı var İstanbul'da. Herkes burada. Yol bitirdi beni anlayacağın. Erken yatarım, haberin olsun.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Bak görüyor musun? Benimki beni aramay. Yanında değil mi? Ver bir sesini duyayım dese olmay mı yani?
Abla arar, merak etme. Bak, arıyor işte.
Çalsın biraz.
Abla açsana.
Efendim?
Alo. Asiye biz geldik kızım.
He iyiyim. Tahir aradığında niye söylemedin?
Tahir mi aradı?
He, yanında değil mi? Mustafa.
He, yok yanımda değil ya, biz ayrı odalardayız ondan.
Niye ikiniz aynı odada kalmaysınız?
Hiç. Öyle işte kızım, ne diyor yani?
Hiç öyle mi Mustafa? Hiç. Hiç ne ya? O ne ya?
He, öyle. Ya Asiye ben yatacağım ya, gözünü seveyim. Bak yoruldum zaten, bütün gün yol yorgunuyum ha, haydi.
Sus ve öp beni.
Ya
Öp beni.
Mustafa kim öpüyor seni?
Ya kim öpecek kızım? Televizyon ya, Allah Allah.
Ne televizyonu be?
Ya televizyon, televizyon işte.
Karın umurumda değil. Seni seviyorum.
Mustafa!
Ya kızım kumandana çarptım, bir şey oldu herhalde ya. Allah Allah, televizyon diyorum sana.
Bak gelirim oraya alırım ayağımın altına.
Beni hemen öpmezsen karını arar, her şeyi
Duyarım. Duyarım.
Abartma sen.
Mustafa Allah canını alsın değil mi? Allah canını alsın Mustafa.
Kızım bak, ha, buldum. Buldum, ben sana kumandan. Kumandan. Ha, sus be kadın, sus be kadın be. Kapattım işte.
Sus be kadına. Ba, Asiye reise, Asiye reise. Sus be kadına.
Ya kızım estağfirullah, olur mu öyle şey, sağ değil ya. Televizyona dedim ben onu. Alo. Alo. Kapadı. Ey benim kurban olduğum Allah'ım ya.
Abla, bence televizyon gayet mantıklı.
Abla yapma böyle. Hah bak arıyor. Hadi aç.
Gönder. Gönder.
Ya kızım ne zillisine göndermesi ya. Allah'ını seversen ha. Olacak şey mi? Senin aklın kesiyor mi ya? Televizyon diyorum işte sana. Allah Allah. Ha ben bir de odaya atacağım. Ondan sonra seni arayacağım onun yanından. Ha, bu kadar mı salağım ben yani?
Heh, teşekkür ederim Mustafa Bey. Ne kadar etiksiniz ya. Ne kadar nazik, ne kadar düşünceli bir davranış, ifade biçimi. Sağ ol ya. Çok teşekkür ederim yani. Teessüf ederim.
Rica ederim. Ya Asiye delirme kızım ya. Allah'ını seversen bak. Dedim sana televizyon diye işte ya.
İyi geceler. İyi geceler Mustafa Kaleli. İyi geceler. Ben seni rahatsız etmeyeyim daha fazla. Allah rahatlık versin sana. İyi geceler. İki çocuğumun babası olan adam. Nazik, romantik, utanikli adam. Etik adam Mustafa Kaleli. Sayın Mustafa Kaleli. Kum mühendisi Mustafa Kaleli.
Kum mühendisi dedi, kum mühendisinin karısı. Allah Allah. O nedir ya? Ya Asiye. Kız... Alo? Alo? Kapadı ya.
Abla. Bak bana televizyon mantıklı geldi. Ama senin için rahat etmiyorsa ben Tahir'i de arayayım.
Hayır, ayrı ayrı oda tutaylar Nefe. Ayrı ayrı oda tutaylar ya. O nedir ya? Sanki dersin iki yabancı adam ya. Bunlar kardeş de. Bunlar kardeş canım yani. Bunlar kardeş yani. Ne münasebet yani. Ayrı oda tutmak niye yani canım? Allah Allah ya. Çok güzel. Çok güzel. Bravo tabii.
Kim o?
Oda servisi.
Bir saniye bekleteceğim. Ne oldu Nefes?
Ne yapıyorsun? Yani hiç öyle sesini duyayım diye aradım.
İyi yapmışsın Nefesim. Bir saniye Nefesim.
Teşekkür ederim. Beğeneceğinize eminim.
Tahir kim o kadın? Sen neyi beğeniyorsun? Kime teşekkür ediyorsun?
Kızım oda servisi, karnım acıktı da.
Ha karnın acıktı. İyi. Afiyet olsun. Ben zaten öylesine aramıştım. İyi geceler. İyi geceler Profesör Kaptan Tahir Kaleli. İyi geceler.
Nefes. Nefes.
1 3 5 senin, 2 4 6 benim. Bu gece uzun olacak. Bu gece ne onlara ne bize uyku yok. Operasyon başlasın. Bu operasyonun adı kontrol harekatı.
Anlaşıldı.
Nefesim ne oldu?
Hiç sesini duymak istedim. Görüntülü arayayım mı?
Olur ara. Nefesim.
Çok yorgun görünüyorsun. Odanı göstersene, güzel mi?
Nefesim.
Hı.
Uyusak mı?
Tamam. Özür dilerim, iyi geceler.
İyi geceler.
Ne oluyor ya? Alo, Asiyem.
Mustafa görüntülü arayırız.
He, yüzme, yüzme. Kızım hayırdır, saat kaç? Gecenin ikisi ha.
Eren seni özlemiş, ne yapalım canım?
Kurban olayım ben seni verene.
He? Uşak sana iyi geceler demek istedi Mustafa.
İyi geceler babasının paşası.
İyi geceler.
Anne. Anne. Anne hadi kalk. Anne ne oldu sana? Hadi kalk. Anne. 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 Anne hadi uyan. Anne hadi uyan. Anne iyi misin? Anne uyan hadi. Anne iyi misin? Hadi uyan.
Uy Mehmet Eren'im, uy. Senin anan horul horul uyuyor mu? Şükür babaannem var. Kurban olsun babaannen sana. O maşallah maşallah karpuz da yata yata büyür. Çocuk ölecek acundan.
Sabaha kadar uyutmadı Saniye Hanım.
Uyutmayacak tabii çocuk bu. Doyuracaksın, sallayacaksın. Böyle analık olmaz, olmaz böyle analık.
Alabilir miyim uşağımı?
Olmaz, olmaz böyle analık.
Belki biraz yorulduk. Belki uykusuz kaldık ama kontrol harekatı başarıyla tamamlandı.
Abla çok mu abarttık acaba?
Yok canım, abartmadık. Erkek milleti dizginini kısa tutacaksın.